Oswald, lütfen bana iyi haber getirdiğini söyle.
Haberleri iyi. Victoria'yı kurtarmayı başardık.
Tanrı'ya şükür. Tanrı'ya şükür. Neccar'ın yanında değil mi?
Evet efendim.
Güzel. Neccar'ın yanında daha güvende olur. Bir müddet orada kalsın. Sağlığı nasıl?
Zehir yüzünden biraz acı çekti ama şimdi daha iyi.
Ya morali?
Sizi soruyor. Öfkeli olduğu da açık. Bir de
Bir de ne?
Bay Neccar'dan pek haz etmediği belli.
Savaş bitene kadar Arapları seveceğiz. Ne? Ne? Bir şey daha var, söyle. Ne?
Wilson yakalandı.
Bu kadar kolay olmayacağını biliyordum zaten. Sevdiklerini feda etmeden savaşı kazanamazsın Oswald. Ama olsun. Artık koz benim elimde. Hem Türkleri hem de General Berat'ı pişman edeceğim. Oswald, karargaha gidiyoruz.
Efendim, ya Musab?
Musab. Hiç beklemiyordum ama başardı. Aferin Musab'a.
Onu ne yapmamı istersiniz?
Oswald, savaş bitene kadar Arapları seveceğiz. Gidiyoruz.
Peki efendim.